Merhabalar. Evet, yeni bir tarot açılımında buluşalım istedim. Bugün amacım sizler için çok seçenekli bir tarot açılımı yapmak. Sizler de arzu ederseniz elbette. Konuyu birlikte belirleyelim istiyorum. Bu yayını Instagram'da canlı yayın olarak yapıyorum. Ama siz muhtemelen YouTube'da Su Karakuş Astroloji kanalımda izliyor olacaksınız. Ben şimdi takipçilerime yavaş yavaş konuğum ne olsun diye soracağım. Zaman zaman onlarla sohbetlerimi de sizlerle paylaşacağım. Herkes izlemeye hoş geldi. Bu açılımı ne zaman, <clears throat> hangi tarihte, hangi saatte izlerseniz o zaman geçerli olacak. Zamansız bir açılım, tarihi geçmeyecek. Evet, ne yapalım? Soru konumuz ne olsun? Tarot kartlarına ne soralım? Covid çok yaygınlaşmış. Herkes bundan bahsediyor. Hepiniz dikkatli olun. Boğazım ağrıyor, gripim falan diyenlere rastlıyorum. Değil. Gayet yaygın Covid. Ben de biraz önce hapşurdum biraz. Umarım kötü bir şey yoktur. Ben hiç yakalanmadım. Çok zorlu zamanlarda da yakalanmadım. Biliyorsunuz kedilerim ve köpeklerim var. Onlar bir miktar bağışıklığımızı güçlendiriyorlar. Çünkü bir şekilde küçük küçük de olsa biz mikrop almış oluyoruz ve bağışıklığımız gelişiyor onlarla. Para demiş. Doğru, haklı. Ben de içten içe bu konuyu konuşmak isterim. Çünkü yarın 15 Eylül çok önemli bir mahkeme var ve ülkenin ekonomik koşullarını çok da etkileyecek bir mahkeme olacak. Birçok insan çok endişeli, ben de dahil. Eğer bir beklenen karar çıkarsa çok büyük bir ekonomik sarsıntı olabilir <clears throat> diye düşünceler var. Hak veriyorum. Astrolojik açıdan bu şöyle. Kısaca hatırlatayım. Daha önce de yazmıştım, anlatmıştım. Eylül itibariyle zor günler başlayacak. Ekim'de zor, Kasım'da zor, Aralık, Ocak zor. Şubat'tan itibaren düzelmeye başlar. Şubat, Mart, Nisan en tatlı dönem Mayıs sonrası 2026. Neden böyle derseniz, biliyorsunuz Satürn, Neptün, Uranüs yakın dönemlerde burç değiştirmişti. Birbirine yakın dönemlerde 2025 başlarında. Onlar tekrar geri geldikleri noktaya dönüyorlar ve dolayısıyla döndükleri nokta astrolojik açıdan oldukça zararlı dereceler.
Bir önceki burcun son dereceleri zararlıdır. 25 dereceden sonrası. Dolayısıyla bizim için o gezegenler yarım kalan bir takım işleri tamamlayacak demektir. O tamamlanma işte maalesef çok sert geçiyor o son dönem. Çok çok sert geçiyor. Bu nedenle benim de beklentim özellikle Mayıs'a kadar olan dönemde, hadi Şubat'ta kısmen başlar ama gerçek kurtuluş Mayıs'tır. Bu dönemde ekonomik anlamda bir miktar zorlanacağımıza dair idi. İşte bu mutlak butlan kararı çıkarsa çok daha zorlayıcı olacaktır diye düşünüyoruz. <clears throat> Dolayısıyla parayı soralım biz. Herkes hemfikir mi? Başka yorumu olan var mı, yorum beklentisi? Parayı mı konuşalım? Birkaç kişiden daha fikir alalım. Benim gönlüm paradan yana. Bakalım sizler ne dersiniz? Neyi konuşalım yani kartlarla, kartlar aracılığıyla nelerden bahsediyor olalım? Hangi konuyu irdeleyelim? Evet demiş, herhalde para için evet demiş. O zaman evet evet diyenler var. Para, ekonomi, herkesin meselesi, evet demiş. Ekonomi, para. Arada sağlık soranlar var. Ben sağlık konusuna çok girmek istemiyorum. Hele de bireysel sağlık hiçbir zaman. Yani bu yorumu ücretli de yapmıyorum. Bireysel sağlık sorusunu kabul etmiyorum. Çünkü sağlığı bozuk bir insanın olumsuz bir şey duymaya hem niyeti olmaz, hem hoşuna gitmez, hem de aynı zamanda duymamalıdır. Stres sağlık sorunlarını artırır. Olumsuz bir şey olma ihtimali %50 ise eğer, sadece moraliniz düzelsin diye yalan yanlış bilgi veremem. Dolayısıyla sağlık konusuna bakmak istemem. Türkiye'nin gündeminin gelecek 3 yılımız mı? <laughs> Biz yarın hakkında çok önemli bir gün ve bakmaktan kaçınırım yarın hakkında mesela. 3 yılı nasıl değerlendirelim? Siz ne güzel böyle uzun vadeli düşünebiliyorsunuz da ben düşünemiyorum. Ekonomi. Samet Yıldız, şaka yapıyorsun herhalde. Şaka yapmıyorsan yayından sonra emin ol seni engelleyeceğim. Buna emin ol. Bu şaka değilse eğer. Ben bu işi şimdi yapayım. Böyle tek tek benim aşk hayatım filan. Burada biz genel için, yani kolektif için bir yorum yapmak üzere bulunuyoruz. Kimse sizin aşk hayatınızı merak etmiyor, izlemeyecek, dinlemeyecek. O yüzden biz herkesin merak ettiği bir konunun altını çizelim istiyorum ben.
Yurt dışı iş tekliflerine bakmak için doğru zaman mı? Tabii bunun en doğrusu haritanız üstünden değerlendirmek ama Uranüs retrosu olduğu için ben bir şeyim Merkür retrosundan daha önemli görürüm Uranüs retrosunu. Hayatta kişiyi yavaşlatan bir etkidir. Uranüs, Satürn, Neptün, retro. Çok acil değilse önemli bir yenilik yapmayın. Ama ben çok istiyorum, hemen istiyorum diyorsanız güneş tutulmasına sığının, yapın. Çok ciddiye alıyorsanız olayı bireysel haritanız üstünden mutlaka yorum alın. Yorum almadan hareket etmez. Ben şahsen yorum alıp hareket ederdim. Genel halkın ekonomisi ne zaman düzelecek halk demiş Armağan. Armağan, biraz önce de anlattım, tekrarlayayım. Mayıs 2026'dan sonra düzelir. Aşk ilişkileri başka hafta yapalım. <laughs> Civil Engineer demiş ki Samet Bey aptal mısınız? <laughs> Samet Bey'i engelledik, merak etmeyin. <laughs> Engelleyin lütfen diyenler olmuş. Evet, Hızır Bacılar hoş geldiniz. Hızır Bacılar İstanbul'da evlere gidip kedilere göz kulak oluyorlar siz evde yokken. Takip edin, tatlı insanlar, uzun zamandır tanıyorum. Ekonomi demiş. İyi yaptınız <laughs> engellemekle demiş. Şimdi o tür hesapları aslında bana da böyle manasız şeyler yazıyorlar, soruyorlar filan. Bir bakıyorum hesaba sıfır takipçi, sıfır gönderi. Onlar troll. Yani onları çok ciddiye almayın. Halkın ekonomisi Armağan tekrar devam etmiş. Emekliler ne zaman düzelir? Peki geçelim bunu. Para ve ülke ekonomisi. Uranüs retrosunda doğmuşum olur mu? Genel af için tarif verebilir misiniz? Veremem. Genel affı illaki yapacaklar, merak etmeyin. İllaki. Yakın zamanda yaparlar. Şu anda şahsi hiçbir şeyi merak etmiyorum. Ülke gündemi çok önemli demiş. O kadar aynı noktadayız ki. Ah, ilginç bir yorum geldi buradan. <clears throat> Ekonomi konuşulmasın diye mutlak mutluluğunu uzatırlar demiş. Olabilir. Ama bu da yine o belirsizliği uzatacak bir süreç. Eğer bu olay Mayıs sonrasına kalırsa sevinebiliriz. Ama bu olay Mayıs sonrasına kalmazsa belirsizlik de yıpratıcı ekonomik anlamda.
Siz bu konuyu harika ele aldınız Su Hocam. 29 Ekim 1923 ve diğer harita üzerinden demiş. Doğru. Ben iki haritayla birlikte ülke gündemi hakkında yorum yapıyorum. Hem başkanlık sistemi haritası hem Türkiye Cumhuriyeti haritası. İkisini de kullanıyorum. Aslına bakarsanız birçok ülkenin 2, 3, 4, 5 haritası bile olabiliyor. Hepsini değerlendirmek gerekiyor. Ama bizde maalesef ezberlemiş arkadaşlar hep 29 Ekim 23'ü baz alırlar. <laughs> Hala Samet'i engellediğim için teşekkür edenler var. <laughs> Çok alem bir durum oldu. Uzun zamandır kendi derdimizi düşünemiyoruz demiş. Evet. Çok güzel yorumlar. Başlayalım o zaman. Şimdi burada kolektif ekonomiyi alacağız ele. Tarot kartlarına ülke ekonomisini soramayız tek tek. Çünkü ülkenin bir genel olarak bilinçaltı ortak değil. Farklı farklı gruplar var. Bilinçaltı olan canlı kanlı sizler, sizin için tek tek sorabiliriz. Birden 4'e kadar bir rakam tutalım. Çok yoruluyorum. 4 olunca da gerçi bu kez 3 mü yapsak acaba ya? Birden 3'e kadar yapalım. Gerçekten yani ben her tarot seansının sonunda anormal bir şekilde esneyip uyuyorum. Yani bayılırcasına uyuyorum. O kadar yorucu bir şey ki aslında tarot. Basit gibi görünüyor sizin dünyanızdan bakınca, belki gerçekten çok yorucu bir şey. Şimdi birden 3'e kadar açılım, seçin bakalım. Sizin ekonomik durumunuz ne olacak bundan sonraki dönemde? En azından Mayıs'a kadar olan süreçte ekonomik olarak zorlanacak mısınız yoksa neler olacak? Bu üç açılımda da pozitif şeyler çıkarsa yarınki mahkemenin sonucu hakkında bir fikrimiz oluşur. Bir umudumuz da oluşur ama bakalım. İçinizden 4 geçmesin, 3'e kadar yani lütfen böyle burada egosantrik cevaplar işte yok ben de 9 geçsin filan olduğu zaman ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Hep siz düşüncenizi yazıyorsunuz, ben de söyleyeyim. Aşağılık kompleksi var bu insanın. Kendini göstermek istiyor çünkü diye düşünüyorum. Olmayan rakamları tuttuğunuz zaman.
Onun için ciddiye alanlar, ciddi olarak bu yorumu izlemek isteyenler 1'den 3'e kadar bir rakam tutsunlar efendim. 1 numaralı açılımı tutanların mali konularda neler yaşayacağını soruyoruz. Derin derin nefesler alıyorum. Acaba bu fısıltı halindeki sesim geliyor mu size? Evet. 1 numaralı açılımı yapıyorum. Konuyu uzatmasanız da, dikkatimi dağıtmasanız da tatlı tatlı yorum yapsam değil mi? Bir kere bir kurtuluş arzusu var bir numaralılarda. Burada paradan ziyade sanki iş sorulmuş gibi geldi bana. Çünkü bir final, bir bitiş arzu ediliyor. Yani bir konu kapansın, bir şey bitsin, bir dönem bitsin kendisiyle ilgili ve yeni bir dönem başlasın istiyor bir numarayı seçenler daha ziyade. Evet, bir dönem kapanacak ve yeni bir dönem başlayacak ve o yeni başlayan dönemde çözüm olacak sizin için. Ben burada bir parasızlık, bir dert, bir sıkıntı görmedim. Tam tersine mutluluk ve çözüm gördüm. Ama bir başka şey var. Yalnız, yalnız para kazanmak, yalnız çalışıyor olmak, kendini çok yalnız hissetmek gibi yalnızlıkla ilgili bir takım dertler varsa eğer onun zamanı var. Yalnız çalışıyorsanız ve bir iş yerinde iş yükünüz çok fazlaysa ya da evinize yalnız başına para getiren bir insansanız, evet, orada büyük ani değişimler yaşanır ve biraz daralacağınız birkaç ay olur ama sonra eski bolluk bereket de gelir. Bir numaralılar için süreç böyle. Bu yalnızlıkla ilgili kısım size uygunsa eğer, hitap ettiyse eğer, evet, dertli birkaç ay geçirilir, biraz sıkışıklık yaşanır ama sonra durum eskisinden daha iyi olur. Ah, teşekkür ederim. Birisi demiş ki yoruma kapatın. Ben bunu bakayım yapabilecek miyim? Bir zamanlar şuraya tıklanıp yapılıyordu ama değiştiriyorlar birçok şeyi. Birçok şeyi değiştiriyorlar. Şu an bulamadım. Peki. 2 numaralı açılıma geçelim.
Parayla ilgili sıkıntılı bir dönem yaşayacak mısınız yoksa her şey eskisi gibi devam edecek mi stabil bir şekilde? Çünkü artık birçoklarınızın derdi stabil kalabilmek, her zaman kazandığınız parayı kazanabilmek. Bir de her şey anormal pahalandı. Kendi kendimizin de bacağını sıkıyoruz yani, bu da var. Gereksiz pahalı yani Avrupa'da aynı ürün yarısının yarısı fiyata. Büyük fabrikalarda çıldırmış gibi yangına körükle gidiyorlar. 2 numara. Burada manevi olarak güçlü bir gruptan bahsedeceğim. Gerçekten onların istediği o manevi gücü korumak ve adaletin sağlanması. Yani kendi bireysel çıkarları değil, genel olarak adaletin sağlanmasını sormuş 2 numarayı seçenler genel olarak. İnce ince düşünüyorlar. Yani bu kişiler, 2 numaralı açılımı seçen kişiler neye para harcayıp neye harcamayacağı konusunu da, nereden kazanacağı, nasıl kendisini daha iyi geliştireceği konusunu araştıran da grup. Dolayısıyla huzurlu, dengeli kalmak çok daha önemli onlar için. Yani parasal anlamda büyük bir zorluk yok veya büyük bir zorluk beklentisi yok veya böyle bir kaygısı çok yüksek değil. Ama kendini geliştirebilmekle daha çok bağlantılı ve adaletle daha çok bağlantılı. Bir kararsızlık dönemi yaşanır ne yapacağınıza dair. Evet, bir yenilik gerçekleşir. O yenilik de iyi gelir. Başarı da getirir. Daha büyük başarı getirir. Sizin için mali konularda bir olumsuzluk riski yok. Gayet iyi durumdasınız. İyi olarak da devam edeceksiniz. İkiler çok şanslı. Açılımı unuttuğum zaman ben de 2'yi seçeyim. Peki. 3 için. Kova burcuyum, hiç şansım yok demiş. Neden şansınız olmasın ki? Kovalar ne isteseler mutlaka gerçekleştirebilen burçlardır. Kovaların böyle bir yeteneği var. 11. evde bizim dileklerimizi gerçekleştirme alanımızdır. Bunu bilmediğiniz için veya kendinizi sabote ediyor olduğunuz için belki böyle düşünebilirsiniz. Ama kovalar genel olarak şanslıdır. Ancak birbirine yakın burçlar birbirinden etki alır. Mesela kova ve oğlak yan yana olan burçlardır. Eğer bir takım gezegenleriniz oğlak burcundaysa O zaman birçok şey aksar. O da şanssızlık değildir. Oğlaklar biraz böyle büyüteçle bakarlar olaylara. Her şeyi gözlerinde büyütürler. Müthiş bir yorgunlukları var. Bunun da sebebi çoğundaki D vitamini, magnezyum, kalsiyum eksiklikleri. O konuda bir takviye yapılırsa daha mutlu, daha keyifli olursunuz. Bakış açınız biraz da şanssız hissettiren bence. 3 numaralı açılım. Yorumlar <laughs> çekici. Evet, neşeli ve çözüm odaklılar buradalar. Burası içinde bir final var, bir bitiş var. Bu bitiş, bu sanki iş hayatının, paranın bitişi değil de bambaşka bir şey, bir ilişki bitişi vesaire de olabilir. Bu nedenle böyle o bitişten aslında bir haz alma hali de var. Bir süre sonra biraz bunalma hali de var. Belki o bunalma haliyle işte parasal anlamdaki sıkıntılara daha rahatsız bir şekilde bakmak. Aslında öyle bir sıkıntı yokken varmış gibi algılamak gibi bir durum var burada. Sizin derdiniz başka üçler. Bir takım korkularınız var, oluşacak. Belki bu bitişle, ayrılıkla ilgili de olabilir bu korkular. Belki de siz geçmişi çok düşünüyorsunuz. Belki politikayı çok takip ediyorsunuz. Burada sert kartlar var hakikaten. Bu gelecekte olduğunu düşünmek istemiyorum olacağını. Bunlar geçmişe dönük şeyler de olabilir. Yani çok travmatize olmuş bir insan ya da grupsunuz. Aşırı travmatize olmuşsunuz. O yüzden de <clears throat> belki biraz destek de almalısınız. Ve hayatınızda artık yeni bir sayfa açmalısınız. Ama bunun süreci uzun. Bir 10 ay sonra siz ancak çok acayip güzel paralar kazanırsınız. Çok acayip güzel paralar. Ama o travmatize olma haliyle bir baş etmelisiniz öncelikle.
Bazen şöyle olur ya, ayaklarınız dibe değer. Dibin dibini görürsünüz ve o ayaklarla o dibe basarak bir anda hızlanıp yukarı çıkarsınız. Sizin durumunuz biraz da öyle olmuş. Sevgili 3 numaralı açılımı seçenler. Evet, birkaç konuya değineyim. Birincisi çok tatlı. 5 tane yavru köpek var. Bunlar küçük olacaklar, pek büyümeyecekler. Çünkü anneleri küçük sosis. Babalarını bilmiyoruz. Cins arayanlara çok uygun olmayabilir. Ama çok tatlı çocuklar. Yani huyları da çok güzel. Kendileri de çok çok güzel çocuklar. Fotoğrafını Instagram'da Su Karakuş hesabında hepsinin fotoğrafını yayınladım. Ana sayfada. Zaman zaman da tekrarlayacağım. Hikayede de yayınladım. Sahiplenmek isteyen olursa zaten çok talep var. Sanırım 2 tane kalmış olabilir. Yani kafamda oluştu kime ne vereceğime dair fikirlerim. Tatlı tatlı insanlar yazıyorlar. Umarım onlara da bu çocuklar uğurlu gelir. Böyle sahiplenmek isteyen olursa lütfen DM'den ulaşın bana. Instagram Su Karakuş hesabı DM. İkinci konu abone olma konusu. Abone <laughs> olanlara elbette ayrıcalıklı davranıyoruz. Çünkü abonelik o demek. Yani bir takım ayrıcalıklar vereceğim bir kitle ister misin sorusunun cevabıdır o. Diğer kitleye her şeyi veriyoruz yıllardır bedava bütün bilgileri paylaşıyoruz. Ama abone olanlar biraz ayrıcalıklı olacakları için, çünkü onlar da belli bir abonelik ücreti ödüyorlar ya da işte katıl üyelik ücreti ödüyorlar YouTube'dakilerde. Onlara ayrıcalıklarımız var. Nasıl ayrıcalıklarımız var? Örneğin güneş tutulmasına az kaldı. Ben abonelerden işte seçebildiğim kadar çok kişiyi, çok da yazan olmuştu ama 7 kişiye ancak böyle nefesim yetti diyebilirim. Çünkü yorum yapmak da kolay bir şey değil. Küçük küçük güneş tutulması onlara ne getirir ne götürür ne yapmalılar, bunu minicik mini yorum halinde paylaştım onlarla. Ve bir kişi tarot istemiş, onun mini yorumunu da yaptım, paylaştım. Bunlar abonelerime sunduğum ayrıcalıklar. Eğer abone olmak isterseniz Instagram Su Karakuş hesabımda yukarıda solda ben görüyorum. Siz belki sağda abone ol butonu var. Oraya tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Bundan sonra da onlar için ayrıcalıklarım çok daha fazla olacak. Yani düzenli, rutin bir şekilde devam edecek. Zaman zaman sorularını da yanıtlıyorum onların hikayeden.
Üçüncü konu. Tarot, yeni dönem tarot eğitimimiz 19 Eylül'de başlıyor. Saat 21'de. Beklerim. 14 hafta sürecek. Nereden satın alırsınız? Su Karakuş www.sukarakus.com/magaza. Mağazadan, benim mağazamdan satın alabilirsiniz. Daha güzel haberi daha sonra vereceğim ama şu an tiyosunu vereyim. Ben astroloji eğitimi hazırlıyorum ama genel klasik bir astroloji eğitimi değil. O beni de daraltıyor çünkü sizi de senelerce git git oku oku anlat anlat zor. İçimi daraltan bir şey olur o benim. Öğrenmek çok tatlı, çok keyifli ama öğretici olmak her zaman o kadar değil yani. Bayağı bir moral, motivasyon, disiplin istiyor. Benim önceliğim hayvanlar filan. 9 haftalık her bir haftanın konusu, modülü ayrı ve isteyenin istediği haftaya katılabileceği özel bir eğitim hazırlıyorum. Gerçekten düşük bütçeli olacak. Kime söylesem aa süper filan dediler. Ne kadar çok kişi olursanız o kadar iyi. Böyle anlatacağım. Daha önce de söyledim. Şekilli şüküllü, işte bilmem görsel şeyler uğraşamam, hazırlayamam. Ben o konularda ekyabirim biliyorsunuz. Ne küçük küçük notlar hazırlayacağım büyük ihtimalle. Ne kadar olursa ben dinleyeyim. Ben yeter ki dinleyeyim, sizden anlayayım, anlamaya çalışayım derseniz bildiğim ne varsa öğretmeye çalışacağım ben de. Duyurularım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaçıranlar YouTube'da izleyecekler efendim. Şimdilik hoşça kalın.